Görüyorum ki bazılarınız YKS ya da başka benzeri sınavlar yüzünden panik yapıyor, endişe yapıyor, stres oluyor. Ama olmamalısın. Şimdi neden endişelerinin boş olduğunu sana çok güzel anlatacağım bak. İyi dinle, iyi dinle. Az önce bir koşudan geldim, tamam? 9 kilometre falan koştum. Aşırı sıcak bir hava var. Pertim çıktı, öldüm bittim falan filan. Çok susadım, bilerek su içmeden çıktım dayanıklılık için. Çok zor bir koşuydu ve bitti. Bitirdim. Sonra saate bir baktım. Bana dedi ki kondisyon durumun olağanüstü. Üstün seviyede. Kondisyon yaşımda 19. Bu nasıl oldu biliyor musunuz? Çünkü hep çalıştım, istikrarlıydım. Sürekli yaptım zor seviyede koşular. Çamurmuş, karmış, yağmurmuş, aşırı sıcakmış. Hiçbiri beni durdurmadı. Ve bunları yaptığım için de endişelenmedim ortaya çıkacak sonuçtan. Yani buradaki olay ne? YKS ile bunun alakası ne? Sayın Lordum diyeceksin. Sen hayvan gibi çalıştıysan, denemelerinden falan da iyi not alıyorsan senin endişelenecek hiçbir şeyin kalmadı ki. Sıfır endişe. Elinden geleni yaptın. Sınavda da elinden geleni yaptıysan sınavın sonucundan sonra endişen başlamalı. Sınavda değil. Sınava çok rahat bir kafayla gitmen gerek. Tabii ki üstünde bir sürü baskılar oluyor. Aileler bok gibi baskı yapıyorlar. Aileler çocuklar nasıl yetiştirilir? Çocuklar nasıl rahat ettirilir? Bir bok bilmiyorlar. Hayvan gibi yükleniyorlar çocuklara. Çok da lafı uzatmayacağım. Şimdi bir örnek daha vereceğim. Doğrudan YKS ile alakalı ve bitireceğim. İki arkadaş varmış. Birlikte büyüyorlarmış. Aynı yaştalarmış. Bunlardan birisi çok sınav stresi yaşıyormuş. Ailesinden ötürü. Ailesi mal olduğu için hayvan gibi yükleniyormuş. Sürekli ders, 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 sınav. Neden bunu yapıyorlarmış? Geleceğini kurtarmak için. Peki gelecek denilen o an gelene kadar bu çocuğun gençliğine ne oluyormuş? Sınavla geçiyormuş. O yaşa geldiğinde, geleceğe ulaştığında neye sahip oluyormuş? Yitip gitmiş bir gençliğe. Neyse, bu iki arkadaş birlikte büyürken bir tanesi full endişe, stres içinde sınavlara çalışarak büyüyormuş. İleride rahat etmek için. Diğeri de onun tam tersi olmasa da daha az stresli, daha rahat kafadaymış. Bugün olmazsa öbür sefer kazanırım falan diyormuş. Oo cool cool. De kızlarla plaja gidiyoruz falan böyle takılıyormuş. Ondan sonra bu çalışkan olan sınavı kazanmış, diğeri kazanamamış. O hayatı yaşamaya başlamış. Bu sınavı kazanıp okumuş, bir şeyler olmuş falan. Aradan 35 yıl sonra bir gün karşılaşmışlar. Bir sahil kenarında, sahil yolunda, akşam 10 sularında. İnsanlar tin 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 geziyormuş. Kafası rahat olan demiş ki nasılsın, hayatın nasıl? Ötekinin saçlar full beyaz. Demiş boktan. Rahat olan demiş ki ulan babam yaşında gözüküyorsun. Sen ne yaptın kendine? İnek çocuk demiş ki Çok ders çalıştım, çok kafaya taktım sınavları. Her şeyin sınavdan ibaret olduğunu düşündüm. En önemli şeyin para olduğunu düşündüm demiş. Rahat olan şöyle bir ona bakmış, sonra etrafına bakmış ve bilgece gülümseyerek senin ailenin kafasına sıçan demiş. Sen hayatı yaşamamışsın. Sen sana çizilen yolları yaşamışsın. Saçındaki aklara tükür. Ah be dostum demiş. Ve çalışkan ama aşırı yaşlı görünümlü çocuk kamburu çıkmış bir şekilde geldiği gibi gitmiş. Kafası rahat olan çocuksa 35 sene daha genç görünümlü haliyle sahildeki çıtır kızların yanına dönmüş. Bir gün aşırı baskıcı ebeveynlerin hayat hakkında aslında bir bok bilmediklerini çok iyi öğreneceksin.